Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evrim Malasya'dan e, şimdi muhteşem bir paylaşım geldi. Evet, e, Kıvmerimiz yakında kavuşacak diye bir yazılımla paylaşım oldu. Sibel e, Taşçıoğlu'ndan muhteşem bir görüntüler geldi. Sizler için onun kanalımda yerleştirdim. E, ve muhteşem Kızılcık Şerbeti'nin kendi hesabından son bir gün e, Doğan'ın muhteşem paylaşımıyla geldi. Ve Doğukan Güngör'den muhteşem bir görüntü geldi. Biliyorsunuz Doğukan Güngör hayvansever biri. Kendi hesabından bu görüntüyü paylaştı. Ve e, aynı zamanda e, Kızılcık Şerbeti yarın yirmi sıfır sıfırda yeni Show T V ekranlara gelecek. Muhteşem bir bölüm olacak. Herkes yeni ekranlara kilitleyecek. E, ve kızımız Feyza Civelek'ten muhteşem görüntü geldi. Biliyorsunuz güzel oyuncumuzun annesi e, yeni, e, dizimizin e, Kızılcık Şerbeti dizisinin e, yazarı ve bütün senaryo ondan geçiyor. E, güzel, yakışıklı oyuncuları bir araya getirdiler. E, evet arkadaşlar, mutlaka yarın izleyin Kızılcık Şerbeti.